Hatırlayacağınız gibi akaryakıta gelen zamlar sonrasında seksen bir ilde il başkanlarımız, kadın kollarımız, gençlik kollarımız eş zamanlı basın açıklaması yapmıştı. Bir dul maaşı beş bin beş yüz T L, asgari ücret on bir bin dört yüz iki T L, emekli maaşı yedi bin beş yüz T L. Oysa ki Birleşik Metal İş'in yapmış olduğu araştırmaya göre yoksulluk sınırı otuz altı bin liranın üzerinde. Açlık sınırı Haziran, Haziran ayı verileriyle söylüyorum on bin liranın üzerine çıkmış durumda. Ve gene rapora göre sağlıklı ve dengeli beslenmenin maliyeti günlük üç yüz kırk sekiz T L. Sorarım size, bu maaşlarla günlük üç yüz kırk sekiz T L verip de sağlıklı ve dengeli beslenebilmek mümkün müdür? Akaryakıta gelen zam demek, nakliye giderlerinin artması demek. Nakliye giderlerinin artması demek, gıda fiyatlarının artması demek. Yani derin yoksullukla karşı karşıyayız. Zamlar işçiyi, emekliyi, emekçiyi, memuru, hiç kimseyi teğet geçmiyor. Halk borcu borçla kapatmaya çalışıyor. Bugün bireysel kredi kartı borçlanması geçen yıla kıyasla yüzde yüz kırk altı oranında arttı. Vatandaşlarımız gündelik zorunlu ihtiyaçlarını sadece kartla karşılıyor. Bu tablonun sebebi uygulanan politikalar, bu tablonun bedelini öde-, ödeyenler ise halktır.